Bir gün Nimetullah Hoca Efendi'ye Mehdi Aleyhisselam'la ilgili soru sormuştum. Hatta demiştim ki, efendim e, siz dünyayı gezdiniz, dolaştınız, hal nicedir? Yani Mehdi ile ilgili bir hal oldu mu? Böyle bir hani hissiyat ya da bir zuhurat ya da bir karşılaşma oldu mu dedim. Nimetullah Hoca Efendi'yi tanıyanlar bilirler. Önce şöyle bir güler böyle heyecanla, sonra gözlerinin içine bakar, tebessümle başlar konuşmaya, sonra işin ciddiyetini ortaya döker. Allah dostlarının yani hoca efendilerin muhakkak ki sınırlı katları vardır. Orayı asla aşamazsınız. Ve Nimetullah Hoca Efendi tebessümle bizlere önce gülümseyerek şöyle bir cevap verdi. Evlatlar dedi, hayat o kadar bir girdaplı yoldur ki Mehdi Aleyhisselam varsa da varlığını ancak hisseder. Mehdi Aleyhisselam ben Mehdi'yim demez ki. Mehdi Aleyhisselam'la karşılaştıysak da e, Mehdi Aleyhisselam ben Mehdi'yim, ey Nimetullah gel elimi öp demedi ki. Bilemeyiz onu görür müyüz görmez miyiz ama onunla aynı hava içerisinde nefes aldığımızı hissediyoruz da demişti. O zaman benim kalbim böyle bir çarpmıştı ve elinizi öpebilir miyim demiştim ve Allah razı olsun elini uzatmıştı. Normalde elini öptürmez, elini öpmüştüm. Sonradan dedi ki neden elimi öpmek istedin? Dedim ki belki o el de Mehdi Aleyhisselam'a ulaşmış. Belki Mehdi Aleyhisselam'ın elini öpmüştür de biz de onun elini öpenin elini öpmek hürmettendir efendim buyurduk. O da mübarek iki elini yanağımıza koydu, gözlerimizden öptü. Ve o anda da bizlere bir meyve ikramı nasip oldu.